Terminatör filmindeki teknoloji gerçek mi oluyor? Teknolojinin mimarı bu kez Skynet değil, Carnegie Mellon Üniversitesi. Bilim insanları sıvılaşıp tekrar katılaşabilen robot üretmeyi başardı. Robotlar tıpkı Terminator iki filminde gelecekten gelen T bin gibi davranıyor. Eriyor, önündeki katı engelin etrafından dolaşıyor ve tekrar form alıp katılaşıyor. Bu robot bunu periyodik tabloda otuz bir numaralı galyum elementi sayesinde başarıyor. Galyumun erime sıcaklığı oldukça düşük ve robot da bu manyetik mikroparçacıklarla işlenmiş. Robotun etrafındaki manyetik alan değiştirilerek galyum ısıtılıyor ve eriyerek sıvı forma geçiyor. Fakat hala robot olarak kontrol edilebiliyor. Bu robotu dilerseniz Skynet robotu T bin gibi de kullanabilirsiniz. Ya da insanlığın yararına kullanmak isterseniz tıp alanında oldukça işlevsel olabilir. Hatta bu metal bir vidanın içine girebilecek şekilde eridikten sonra sertleşerek evrensel bir tornavida olarak da kullanılabilir. Sıvı robotların eşsiz özellikleri sayesinde hayat kurtaran alanlarda kullanılmaları bekleniyor. Belirli bir organa ilaç ulaştırmak ya da sindirilen bir keskin cismi vücuttan çıkarmak gibi. Yapılabilecekler teorik olarak sınırsız.